Bugün çok çok özel bir gün. Bugün Hıdırellez, beş Mayıs, Hazreti Hızır ve Hazreti İlyas'ın buluştuğu gün olarak biliniyor. Ve bugün bir sürü ritüellerimiz var bildiğiniz gibi. Ben bugün size üç çingene kadının Hıdırellez duasını paylaşmak istiyorum. Bu yeni zamanda sevdiğim kim varsa, kendim de dahil, sevebileceğim herkes de dahil, sağlığı iyi olsun. Kalbi ritmini çalsın, yanakları kiraz pembesi, dudakları bal olsun. Teni sıcak kalsın, enerjisi dışına taşsın. Ciğerlerinden nefes, midesinden gurultu, bacaklarından güç eksik olmasın. Kanı bol olsun, damarlarında dönüp dönüp dolaşsın. Sevdikleriyle bir arada olsun. Kolu kollarına değsin, gözü gözlerinin içine baksın. Lafları birbiriyle başlasın. Nesi varsa bölüşecek biri olsun. Nesi yoksa bulup getirecek biri olsun. Bu birileri az ama öz olsun. Bazıları dünyada tek olsun. Sevgisinin tamamını harcasın. Harcasın ki ona büyük bir miras kalsın. Sevmekten bıkıp usanmayacağı biri olsun. Onun yeri ayrı olsun. Onu soysun, başucuna koysun ama yalan uydurmasın. O her şeyine, her haline tek tanık olsun. Bir hareketiyle güldüren, bir hareketiyle ağlatan olsun. Duygularının hepsi onda olsun. Kalbi buna teslim olsun. Bütün şarkılar onu anlatsın. Aşık olsun. Sırılsıklam olsun, kurumasın. Yapmaktan bıkıp usanmayacağı bir işi olsun. Başarının gerçek adının bu olduğunu unutmasın. İbadet eder gibi bu keşfini her gün yeniden kutlar gibi onu yapıp dursun. Yaptıkça daha iyi yaptığını görsün. Daha iyi yaptıkça bunu başkaları için başkaları da görsün. O başkalarının bunu gördüğünü dış gözüyle görsün. İç gözüyle de işine baksın. Neşesi bol olsun. Kendini mutlu etsin. Durduk yere neşelenmek nedir bilsin. İçinde bir şey durup durup zıplasın. Duydukları, gördükleri onu gıdıklasın. Kahkaha attırsın. Gürültü çıkarsın. Saçma şeyler söylesin. Çocuklukta en şımardığı ana sık sık gidip gelsin. Nereye gidip geldiği bilinmesin. Değiştirmek istedikleri değişsin. İçte ve dışta, iyi günde ve kötü günde tadilat yapsın. Eksiklerini, eksilerini atsın, ruhunu havalandırsın. Kapıda hep kamyonu dursun, dilediği yere taşınsın. Kendinden taşınmak isterse içindeki güç, dışındaki sevgi ona yardımcı olsun. Bileği bütün alışkanlıklarıyla, bağımlılıklarıyla güreşsin. Bir şey ona sürpriz olsun. Günlerinden bir günü bir pakete sarılı olsun. Açılınca içinden hiç beklemediği güzel bir haber çıksın.
Bugün üç yüz altmış beşten herhangi biri olsun. Öylesine bir perşembe. Arkaya kavuşturduğu ellerinde unutulmaz bir salı aksın. Öyle bir tahmini mümkün olmayan bir şey olsun ki bu, hayatın zekasını anlatsın. Bir hayali gerçek olsun. Bir hayale gözünü yumsun. Peşinden koşup onu sobelesin. Hayatını kendinden saklamasın. Bir çizgi filmde olduğunu, her şeyin mümkün olduğunu unutmasın. Bu duayı okusun. Kendi sesiyle duysun. Duası gerçek olsun. Her kelimesine şükretsin, tek satırına nazar değmesin. Amin ecmain. <laughs> Ne kadar güzel değil mi dostlar? Okurken bile böyle içim şen şakrak oldu, enerji doldu. Şimdi bir de size bugün yapacağımız ritüellerden şöyle kısaca bir bahsedeceğim. Hıdırellez günü neydi? Hazreti Hızır'la Hazreti İlyas peygamberlerimizin buluştuğuna inanılıyordu. Bu sebeple de Hıdırellez günü e, birçok ritüel yapabiliriz. Hazreti Hızır'ın farklı silüetlerde Hıdırellez günü insanlara göründüğüne de inanılır. Hazreti Hızır ve Hazreti İlyas bir araya geldikleri gün olan Hıdırellez'de her türlü dileğin onlar tarafından yerine getirileceğine inanılıyor. Bu nedenle çeşitli dilekler için çeşitli ritüeller gerçekleştiriliyor. Burada şunu e, yapmayalım lütfen. Burada şirke düşeriz yoksa. Biz Hazreti Hızır'la İlyas'ı sadece vesile kılıyoruz. Biz her zaman Allah'tan diliyoruz. Bizim yaradanımız Allah'tır. Ee, ne diliyorsak, neye niyet ediyorsak hepsini Allah için yapıyoruz ve Allah'tan geldiğini biliyoruz. Onlar sadece aracı. Onlar sadece vesile. Yoksa şirke düşeriz. Evet, ne yapıyoruz şimdi bu akşam? Akşam ezanıyla birlikte gül dallarına paralar asıyoruz. Ya da e, kese içine de koyabiliriz. Eskiden çünkü kese içine para dikilip gülün dibine gömülürmüş. Ya da açık cüzdanları bırakıyoruz. Böylelikle bolluk berekete ulaşmak, zengin olmak hayal ediliyor. Asılan paralar ya da cüzdanlar da altı Mayıs sabah erkenden, hatta sabah ezanıyla birlikte toplanabiliyor. Bunun dışında evdeki her kişi için yedi fasulye ya da yedi nohut ekebiliriz. Gelebilecek kötülüklerin kişilere değil, o nohuta ya da fasulyeye gelmesi dileniyormuş. Bunun dışında ne yapıyoruz bu akşam? İsteklerimizi bir kağıda yapıyoruz. Önce nefes egzersizleri yapıp bir ana dönüyoruz. Zihnimizi tamamen boşaltıyoruz. Tamamen kalben isteyeceğimiz bir frekansa geçiyoruz. Ve bembeyaz kağıdımıza isteklerimizi, niyetlerimizi çiziyoruz, yazıyoruz, bol bol içimizden geleni yapıyoruz. Ardından bu kağıdımızı katlıyoruz, bir gül ağacının altına gömüyoruz. Ya da gül ağacına asıyoruz. Gül ağacı bulamayanlar herhangi bir ağaç altına da gömebilirler. Gül Hazreti Hızır çok sevdiği için güldür ve bizim en yüksek frekansımız da güldür zaten. Gül ağacı bulamayanlar başka yerde dikebilir dedik. Gömmeden önce Ee, şeyi yapabilirsiniz. Avucunuzun içine alıp bu niyetlerinizi kırk bir Ayetel Kürsi'yi okuyabilirsiniz dostlar. Eğer regliyseniz bunu yapmayın lütfen. Bunun dışında çörek otuna, kırk bir çörek otuna kırk bir tek tek yani Ayetel Kürsi'yi de okuyup onu üzerinizde taşıyabilirsiniz, iş yerinize koyabilirsiniz, evinizin girişine asabilirsiniz. Bu da çok çok güçlü bir koruma sağlayacaktır. Çörek otu bildiğiniz üzere Peygamber Efendimiz de demiştir ki ölümden başka her derde devadır. Eğer bu çörek otuna kırk bir adete kırk bir Yasin-i Şerif, pardon, Ayetel Kürsi okursanız sizi bin bir türlü beladan da koruyacaktır Allah'ın izniyle. Bunun dışında bu akşam namazından sonra sabah namazına kadar herhangi bir vakitte iki rekat Allah rızası için bir namaz kılıp da rızık duası okuyabilirsiniz. Böylece rızıklarınız da artar. Bunun dışında neler yapıyoruz? Ben e, akşamları şahsen yatmadan önce bütün bakliyatlarımın kapaklarını açarım. E, kavanozların dışarı çıkartın, bir masanızın üzerine koyun mesela ve kapaklarını açın ve onlara bolluk bereketin, Hazreti Hızır'ın hepsine bolluk bereketi ulaştıracağı söylenir. Bunu da yapabilirsiniz. Bunun dışında kendinize göre ibadetinizi, meditasyonunuzu, yoganızı, farklı ritüellerinizi ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bugün harika bir gün, bugün harika enerjiler var. Tıpkı her günkü gibi. Sizi kalbinizden kucaklıyorum. Görüşmek üzere. Bütün niyetlerinizin, dualarınız bütünün en yüksek hayrına gerçekleşsin inşallah. Görüşmek üzere.